Dyson akımı olmuş TikTok'ta. Ben de duş sonrası bu kabarık saçları Dyson'da yaparken size video çekeyim dedim. Makyajsız ve efektsiz birisiyim. Şu an korkunç gözüküyor olabilirim. Ben fön başlığını kullanacağım. Şu an elektriklendi. Ya video iki x'te kalmış. Neyse. Yağ sürdüm. Şimdi aynı fön maşasıyla saçıma dalga veriyorum.
Söylesem fiyatı muhasebeci kaçı verir.
Ağlasa kim ağlar arkamızdan? İşletmemiz sağlam, kar dolu kar.
Sadece ritimler ölene dek birbirini takip eder. Sana yatta bir partide değil, sokakta hiçbiri gibiyken alıştım. Bunları söylemenin vakti mi değil, vedayla yüzleşmeniz gerekir.
They think they can steal from us? Hadi lan. This is funny.
Yara, kuvvet ver bana, artık vaktim yok daha daha daha. Hayatımız para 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 para. İki yüzü de kara, çok çektirdin rap bana. O yüzden dizlerim yara yara.
Unutmuşum ben de, olsun rahatım enlerinde. Kimsin koşam yollarında, mevzum geçmez ortamım.
Рядом жарят планты, напаленные пацаны, напаленные.
Sevmesen de beni özledim sesini, git desem de yine gitmesen. Yıllardır çektiğim bu hasret mi çile mi, haram mısın bana bir bilsen. Benim için ne yapardın, ayazda mı yatardın, sırtında mı taş?
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Sizi ben...
Unutmuşum ben de, olsun rahatım enlerinde. Kimsin koşam yollarında, mevzum geçmez ortamım.
Ballı ballı viski, yengeniz heyecanlı. Düştü akşama ev var mı? Düştü. Yalnız içen varsa küstüm. Eskiden ağlardım güldüm, şimdi sakallandım büyüdüm. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden.
Ölelim alın önlem zulayı gömelim ya. Paylaşmam karımı benim özelim.
Y agarra el celular y abre TikTok. Busca la mejor canción y ahí estoy yo. Ahora ponte en posición de perreo y a la cuenta de tres, dos, una mano pa' atrás, tra, tra.